İlkimcim, sevdiğim biri var ama çok fazla sıkıntıyla boğuşuyor. Çok fazla ailevi sıkıntıları, karakteristik sıkıntıları, hayatsal sıkıntıları var. Onun sıkıntılarını onun yerine ben çözmek istiyorum. Ona yardımcı olmak istiyorum. Onun sıkıntılarını kolaylaştırmak istiyorum. Yapma. Eğer ki bir insanın sınav sürecini bozarsan eğer, sen sınava tabi tutulursun. Evren sınava tabi tuttuğu insanların sınavlarının bölünmesini sevmez. Gör ki sevdiğin çocuk için, sevdiğin insan için sen kendini yakmaya başladığında, sen sınavını tamamlamışsın, artık karmalarını yenmişsin, artık sevmenin, sevilmenin ne kadar önemli bir olgu olduğunu anlamışsın değil mi? Sen bunun sınavını verdin. Ama karşı taraf vermemiş. Karşı taraf sevmenin, sevilmenin, e, temiz duyguların ne demek olduğunu henüz farkında değil. Tekamül süreci seninle aynı sınava gelmemiş. Sen onun yerine kendini yakmaya başlarsan eğer, kendine zarar vermeye başlarsan eğer, onun sınavlarını kolaylaştırmak için, onun maddi sıkıntılarını, manevi sıkıntılarını sen çözmeye kalkarsan eğer, evren seni cezalandırır. Bu cezalandırma sürecinde senin ailevi sıkıntıların çıkmasına, senin maddi sıkıntıların çıkmasına, senin ruhsal sıkıntıların çıkmasıyla sonuçlanır. Evren sınava tabi tuttuğu insanın herhangi başka bir insan tarafından kolaylaştırılmasını yahut zorlaştırılmasını sevmez. İnsanların kişisel karmalarını bırakın kendileri kişisel şekilde çözsünler. Çağrılmadıkça süper kahraman olmaya çalışırsan eğer kötü adam sen ilan edilirsin hayatım. Bırak hayatındaki kim olursa olsun kişisel bir problemi varsa, yanacaksa, bu işin sonunda üzülecekse, bile bile gidiyorsa eğer bırak gitsin. Daha önceki videomda söylediğim gibi kendini gerçekleştirilemeyen her eylem bilinç altında yatar. Seni terk edip kötü bir insana mı gitmek istiyor ama o kız ona kötü mü gelecek? O ilişki ona kötü mü gelecek? Bırak yapsın. Onun bu hareketine engel olursan eğer evren sana problemler çıkartmaya başlar. Sevdiğimiz insanların sınavlarını bizler çözemeyiz. Bizler sevdiğimiz insanlar sınav ve zorluk sürecindeyken ancak yanlarında olabiliriz. Ama birinin yanında olmak farklı bir şeydir. Birinin sınavını ve zorluklarını kolaylaştırmaya çalışmak ve bunu çalışırken de onun büyümesini, tekamülünün artmasını, sınavını eğer güzel bir şekilde verirse nasibini de ona göre alacağını değiştirmek başka bir şeydir. Allah hepimiz için, yaratıcı hepimiz için farklı sınavlar ve sınavların sonucunda farklı nasipler getirmiştir. Eğer ki sen onun yerine onun sınavını vermeye çalışırsan eğer, evren bu sefer seni farklı sınavlara tabi tutar. Sevdiğimiz insanlar kim olursa olsunlar zorluklarla boğuşurken onların sınavlarını biz üstlenmeyelim. Bizler sadece yanlarında olabilir ve süreçte onlara destek olabiliriz. Ama sınavına onun yerine giremeyiz. Yoksa evren seni sınamaya başlar.